Evet arkadaşlarım, pekiştirme testindeyiz. İkinci testteyiz. Negatif yüklü iletken X küresi pozitif yüklü iletken Y küresine dokundurulup ayrılıyor. Son durumda X ve Y ile ilgili hangileri doğru olabilir? Şimdi bir tanesi pozitif, bir tanesi de negatif yüklü olduğu için son durumda eğer yük miktarları eşitse pozitif, nötr olurlar. Eğer bir tanesi daha fazla pozitif yüklüyse ikisi de pozitif olabilir. Burada önemli olan kritik nokta ikisinin de pozitif veya negatif olması. Dolayısıyla bir tanesi negatif, diğeri pozitif yüklü olamaz. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak. İletken K ve L kürelerinin yarıçapları arasında RK eşittir 3RL ilişkisi vardır. Dolayısıyla başlamadan önce hemen bunun yarıçapına R, bunun yarıçapına da 3R diyerek başlayacağım. Yüklü K iletken küresi nötr L iletken küresine dokundurulup ayrıldıktan sonra yükleri oranı kaç olur demiş. Biliyoruz ki yükler aynı işaretli olacak ve yarıçapları oranında olacak. K'nın yarıçapı 3R, L'nin yarıçapı R olduğu için oranımız 3 gelecektir arkadaşlar. Üçüncü soru. İletken KL kürelerini birbirlerine bağlayan iletken tel üzerindeki X anahtarı kapatıldığında L'den K'ya elektron geçişi olduğu bilinmektedir. Bu tarafa doğru elektron geçmiş. Buna göre başlangıçta K küresi hangi yüke sahip olabilir? Arkadaşlar şimdi bildiğimiz tek şey var. L'den K'ya yük geçişi olmuş. Peki ama başlangıçta her şey olabilirler. Pozitif, negatif, nötr bilmiyoruz ki. Yani mesela diyelim ki burası pozitif, burası negatif. Dolayısıyla son durumda ikisi de negatif olabilir. Bu yüzden L'den K'ya yük geçişi olmuş olabilir. Bilmiyorum, hepsi olabilir arkadaşlar. Ya da ikisi de negatif olabilir. Ama burası daha fazla negatiftir. Yani mesela eksi 10'dur da eksi 1'dir. Bu yüzden yük geçişi olmuş olabilir. Burası full nötr olabilir. Burası eksi yüklüydü. Buraya doğrudan elektron geçmiş olabilir. Dolayısıyla bizi engelleyecek bir durum yok bunların olmasına. Dördüncü sorudayım. Nötr bir cisim dokunmayla elektriklenme sonucunda elektron kaybettiği biliniyor. Tamam. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Son durumda cisim pozitif yükle yüklenir. Evet arkadaşlar. Başlangıçta nötr olan bir cisim var elimde. Yani içerisindeki Artı yükler ve eksi yük sayıları birbirlerine eşit olacak. Ama son durumda elektron kaybediyor. Biz biliyoruz ki nötr bir cisim elektron kaybederse artık pozitifle yüklenir. Başlangıçta cisimde elektron yoktur. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Mutlaka proton sayısı ve elektron sayısı doğada nötr halde bulunuyor varlıklar. Son durumda cisim negatif yükle yüklenir. Hayır, elektron kaybettiği için pozitifle yüklenecek. Beşinci sorudayım. Yarıçapları RK, RL, RM olan iletken küreleri X ve Y iletken tellerle bağlıdır. Kürelerin yarıçapları K'nın büyük L sonra M olduğu bilinmektedir. X ve Y anahtarları aynı anda kapatılıp açıldığında L küresinin son durumdaki yükü eksi 4 miktar, eksi 4 Q'dur. K küresinin yükü ne olabilir? Çok güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar biliyoruz ki hepsi eksiyle yüklenecek. Bu yüzden artı cevapları eleyelim. Birinci bilgimiz bu. İkinci bilgimiz yükler yarıçaplarla doğru orantılı paylaşılır. K'nın yarıçapı daha büyük olacağı için daha büyük olmalıdır. Bu yüzden eksi 4'ten daha büyük bir seçeneği seçiyorum. Edirne oldu. Altıncı sorudayım. Eksi 4, eksi 2 ve nötrle yüklü. Tamam. Şimdi bunların üçü birbirlerine dokundurulup ayrılıyor. M'nin son yükü kaç Q olur demiş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Toplam yük miktarıma bakacağım. Toplam yük miktarım eksi 6Q. Toplam yarıçapıma bakıyorum. 3R. Demek oluyor ki bu yarıçap başına eksi 2 yüküm düşecek arkadaşlar. Bu durumda <clears throat> K'nın, L'nin, M'nin hepsinin son durumdaki yükü eksi 2 olacaktır. Çünkü yarıçapları eşit arkadaşlar. Toplam yükü toplam yarıçapa bölerek herhangi bir tanesininkini bulmuş oldum. Yedinci sorudayım. Yükleri sırasıyla eksi 6 ve artı Q olan KL iletken küreleri X anahtarı kapatılıp açılacak. Kalemimi artık değiştireyim. Buna göre hangileri doğrudur? Toplam yük miktarım eksi 5Q. Toplam yarıçapım da 5R. Bu yüzden yarıçapa eksi Q düşecek. Yani L'nin son durumdaki yükü eksi Q. K'nın ise 4R yarıçaplı olduğu için eksi 4Q olacak arkadaşlar. Buna göre şimdi burada kim ikinci yargıya bakalım önce. L'nin son yükü eksi Q demiş, doğru. Şimdi kim elektron kaybetti, kim kazandı, nasıl yük geçişi oldu ona bakalım. Arkadaşlar elektron kazanan negatifleşecek, elektron kaybeden daha pozitifleşecek gibi düşünebiliriz. Burada şu arkadaş eksi 6 iken bu tarafa doğru, bu artı iken eksi hale geçtiğine göre yük geçişi K'dan L'ye doğru olmuştur. Bu durumda K elektron kaybetmiştir. L elektron kazanmıştır. Öyle bir şey dememiş ama üçüncü yargıda L'den K'ya artı yük geçmiştir. Artı yük geçişi olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak. Evet, ÖSYM sorusu geldi karşımıza. 8. sorudayız. İletken KLM kürelerinin üçü de elektrik yüklüdür. K küresi önce L'ye dokundurulup ayrılıyor. Daha sonra K küresi M'ye dokundurulup ayrılıyor. Bu işlemlerden sonra kürelerin elektrik yükleri için hangileri doğru olabilir demiş. Elimizde şöyle bir bilgi var arkadaşlar. K daha sonra M'ye dokundurulduğu için, en son M'ye dokundurulduğu için yüklerinin bir şekilde eşit olması gerekiyor. Yani aynı şey olması gerekiyor. Nötrse ikisi de nötr olacak. Eksi yüklüyse ikisi de eksi yüklü olacak. Cevaba buradan ulaşabiliriz. K ve M yüklü, L yüksüzdür. Mesela bu olabilir. L yüklü, K, M yüksüzdür. Bu olabilir. Son durumda neyse ona bakıyorum. K ile L yüklü, M yüksüzdür. Arkadaşlar K en son M'ye dokundurulduğu için aynı şey olması gerekiyor. Bu yüzden bunu eledim. Gördüğünüz gibi bir ÖSYM sorusunu rahatlıkla çözdük bilgilerimizle. 9. sorudayım. Şekildeki K iletken küresi sırasıyla önce iletken L küresine, sonra iletken M küresine dokundurulup ayrılıyor. K küresinin son yükü nedir? Arkadaşlar K küresini önce L'ye dokunduralım. Toplam yüküm artı 9, toplam yarıçapım 3R olduğu için yarıçap başına artı 3 birim yüküm düşecek. Bu durumda bu arkadaş artı 3 yüklü, bu arkadaşsa 2R yarıçaplı olduğu için artı 6 yüklü olacak. Daha sonra K küresi M küresine dokundurulup ayrılıyor. Şimdi bu arkadaş nötr olduğu için toplam yük miktarım artı 3 olarak kalacak. Toplam yarıçapımızsa 3R olacak. Demek ki yarıçap başına artı 1 yük düşüyor. Bu durumda K'nın son yükü artı 1, M'nin son yükü artı 2 olacak. Bize K küresinin son yükünü sorduğu için K küresi artı 1 yüklü olacak arkadaşlar. Cevabımız 9. soru Bolu oluyor. Evet, 10. sorudayım. Yükleri QK ve QL olan iletken KL küreleri üzerinde X anahtarı bulunan iletken telle bağlanmış. Tamamdır. Anahtar kapatıldığında K'dan L'ye elektron geçişi olduğunu biliyoruz. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Arkadaşlar, Okuyalım sırayla yargılarımızı isterseniz. Başlangıçta K'nın yükünün büyüklüğü L'den fazladır demiş bize. Şimdi bunu bilebilir miyiz arkadaşlar? Bilemeyiz. Yani bizim bildiğimiz tek bir şey var. K elektron kaybediyor. Yani son durumları hakkında yorum yapabilirim ama sanıyorum ilk durumları hakkında kesin yorum yapamam. Mesela ikinci yargıya bakın. Son yüklerinin büyüklükleri eşittir demiş. Ama yarıçap oranlarını bilmediğim için bunu eleyeceğim ben önce. Başlangıçta K'nın yükü L'den fazladır. Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Mesela bu arkadaş nötr olabilir. Bu arkadaş pozitif olabilir. Dolayısıyla K'nın yük büyüklüğü L'den fazla olmadı. Son durumda K'nın yük bölü yarıçap oranı L'nin yük bölü yarıçap oranına eşit midir? Kesinlikle eşittir. Cevabımız yalnız 3 olacak. Elimizde zaten başka hiçbir bilgi yok arkadaşlar. Evet, son soruya geldik. Şekildeki düzenekte X anahtarı kapatılıp açılıyor. Hangileri doğrudur? Burada sanıyorum K ve L iletken, X anahtarımız da iletken. Bunu varsayarak çözeceğim soruyu. Evet, hadi bakalım. Toplam yük miktarımız artı 16 eksi 4. Toplam yarıçapımız da 4R. Buradan 16'dan 4'ü çıkarttığımda artı 12 bölü 4R. Yarıçap başına artı 3 yük düştüğünü görüyorum. Bunun durumda L'nin son yükü artı 3Q, K'nın son yükü 3 kere 3 9Q yaptı. Bu durumda kimden kime yük geçişi olduğunu da beraber bulalım. Ondan sonra yargılarımızı okuyalım arkadaşlar. Burada L ilk başta eksi 4 yüklüydü. Elektron kaybederek pozitifleşmesini bekliyorum. K da giderek daha böyle az yüklü olacak. K elektron kaybeder birinci yargı yanlış oldu arkadaşlar. K elektron kazandı. L'den K'ya eksi 7 yük geçer. Evet, bunu bir tanesi için inceleyebilirim. L'nin son ilk yükü eksi 4, son yükü artı 7 olduğuna göre 7 pozitifleşmiş gibi bakıyorum. 7 birim elektron kaybetmiş arkadaşlar. Eksi 7Q geçmiş. K'dan L'ye artı 5 geçer. Zaten bunu otomatik kafadan elemiş olduk. Yalnız 2 doğru oldu. Evet, pekiştirme testini çözdük beraber arkadaşlarım.